Merhaba, kampımın 33. gününde bitirmiş oldum şimdi. Önceki videolarımı izleyenler varsa planımı biliyorlardır. Ben geceleri ders çalışıyorum. Gündüz de 1,5 saat ders çalışıyorum. 8 saat falan ders çalışmış oluyorum. Bazen daha fazla çalıştığımda oluyor. Bugün Ramazan'ın 10. günü bitmiş oldu. Ben de aklımda tam planladığım yere kadar gelemesem de en azından ona yakın bir seviyeye kadar gelmiş oldum. Artık denemelere biraz biraz da olsa başlamayı düşünüyorum. Şimdi bugün neler yaptığımı göstereyim size. Ondan sonra da aklımdaki plandan bahsedeyim biraz. Şimdi planımı hazırlayacağım. Yarınki videomda da planımı göstermiş olurum. Yine ben planımı 10 günlük hazırlayacağım. İlk 10 günü bitirmiş oldum. İkinci 10 gün, son 10 gün var. Son 10 günde full denemelere geçmek istiyorum artık. Bu ikinci 10 günde de en azından bir sayısal denemesi, yani genel deneme değil de sadece sayısal denemeleri çözmeyi düşünüyorum. Bir yandan da elimde kalan kitapları bitirmek için uğraşacağım. Şimdi bugün neler yaptım size onları göstereyim. Öncelikle paragraftan başlayayım. Zaten ben neredeyse her gün paragraf çözmeye çalışıyorum. Paragraf kitabında bayağı ilerledim. 5. üniteyi bitirdim. En son 5 test kalmıştı. Onları çözdüm. Paragraf kitabında sadece en son bu kısım kaldı. Simülasyon 20 denemesi. Dün 5 tane paragraf çözdüm. Paragraf testi. Yani ortalama seviyedeydi. Ne çok iyi çözdüm diyebilirim ne çok kötü. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Tek tek bütün sonuçlarımı göstermeyeceğim ama çok iyi değildi. Çok da kötü değildi yani. Bunları çözdüm. En son bu simülasyon denemeleri kaldı. Bunları da işte her gün en az 2 tane çözersem bu 10 gün içinde bitirmiş olurum. Böylelikle paragraf kitabını bitirmiş oluyorum. Zaman çok çabuk geçiyor. Düzenli bir şekilde ilerleyerek kitabı bitirdim denebilir. Yani sanki dün almışım gibi kitabı ama çok güzel bir şekilde bitirdiğimi düşünüyorum bu kitabı. Paragraf kitabında da bu şekilde. Problemler kitabında bugün 2 test çözdüm ama 2 test çözmem belki 2 saatimi aldı. Ama gerçekten anlayarak çözdüm. Çok verimli geçti. Bir sorunun üstünde belki 10 dakika durmuş olabilirim. Uğraştım ettim ama direkt çözümünü izlemedim. 2 saat oturup 100 soru da çözebilirdim. Ama basit sorular çözmek yerine 2 saat belki oturdum. Kaç soru çözmüş oldum? Hemen söyleyeyim. Buradan 9 soru. Buradan da 9 soru. Bu soruyu anlayamadım pek. 18 soruyu belki 2 saatte çözdüm. Yani örnek veriyorum, 1,5 saatte de çözmüş olabilirim. Süre tutmadım ama dakikalarca uğraştığım sorular oldu. Ama direkt hemen açıp da çözümünü izlemedim. Çok verimli geçti. 2 testti belki ama gerçekten bana bir şeyler kattığını düşünüyorum. Problemlerde de bu şekilde geldiğim yere kadar işaretleyeyim diyeceğim ama adım güçlendirme testlerindeyim. 2 testini çözdüm. 7 test var diye hatırlıyorum. Bakayım hemen. 5 test daha kaldı. Zaten her test 9-10 soru falan. Mesela bu test 7 soruymuş.
Bu 8 soru. Kaç test vardı? Baktım mı? 7 test var. 2-3 günde de bu 7 testi bitiririm. Bugün 2 test çözsem, yarın 2 test çözsem, diğer günde 3 test çözsem tamam işte. Sonra sayısal mantık geliyor. Sayısal mantığı da zaten kitap şeyle, denemelerle beraber bitiririm. Problemlerde de bu şekilde kapatayım. Çarpanları ayırmada da son 4 testim kalmıştı. Dün onları da bitirdim. Ya normalde çözmeyecektim. Karma testler. Sıkılmıştım. Gerçekten hani bir kitabın sonuna gelirsin artık bitsin diye uğraşırsınız ya. Gerçekten o seviyeye gelmiştim. Yeni nesil sorular var. Onları çözmedim. Geriye kalan hepsini çözdüm. Sıkıla sıkıla çözdüm ama yani artık bitsin istiyordum. Bir an önce dediğim gibi denemelere başlamak istiyorum. Bu son 4 testi de çözdüm ve bu fasikülü komple bitirmiş oldum. Buradan ikinci test, üçüncü test, dördüncü test. Bu fasikül komple bitmiş oldu. Kitaplıkta böyle bitirdiğim testler için ayırdığım bir yer var. Gerçekten orada hani bitirdiğim kitaplar böyle arttıkça hani daha çok gaza geliyorum. Hemen bir fasikül de alayım, bir kitap da alayım, onu da bitireyim, bunu da bitireyim. Beni ders çalışmaya teşvik ediyor. Daha yeni yorumlarda biri yazmış, onu gördüm. Zaten ben yorumda da cevap veriyorum ama aklıma gelmişken de söyleyeyim dedim. Hiç ders çalışmadığın gün oluyor mu diye sormuş. İlla ki ders çalışmadığım gün oluyor ama bu benden kaynaklı değil, mecburiyetten. Yani bir mesela ben Konya'daydım, bir an varsa İstanbul'a geldim. İster istemez ders çalışamadığım zamanlar oldu. Yolculukta oldu, dışarı çıkmam gerekti falan. Ama keyfi ders çalışmadığım hiçbir gün olmadı. Sıkıldığım ettiğim de oldu ama en azından kalktım, bir test problem, bir test paragrafta çözdüğüm oldu. Ama illaki sıkıldığım ettiğim zamanlar oluyor. Ama hiçbir zaman komple bırakmadım. Çünkü kendimi biliyorum, ben rahat biriyim. Yani bir gün ders çalışmayı bırakırsam biliyorum ki yarın da işte ya öğlen başlarım, akşam başlarım. Hep böyle kendimi geçiştiririm. O yüzden ders çalışmayı bırakmamaya çalışıyorum. Rahatlığa alışmamaya çalışıyorum. Kendimi zorluyorum. Çarpanları ayırmada da bu şekilde bitirdim bu fasikülde. En son geometri çözdüm. Ben iftardan sonra ilk önce paragraf çözüyorum. Paragraftan sonra problemler çözüyorum. Sonra çarpanları ayırma falan işte hangisi varsa ona geçiyorum. Geometriyi genelde gündüze bırakıyorum. Zaten fazla zorlayıcı gelmiyor bana. Niyetli olduğumdan dolayı bilerek geometriyi gündüze bırakıyorum. Fazla zorlanmadığımdan dolayı gündüz yani hem zaman geçmiş oluyor hem de en azından ders çalışmış oluyorum. Günü boş geçirmemiş oluyorum. Geometride de ikizkenar üçgenleri çözdüm. 4 test vardı. 4 test de çözdüm. Ben bu yeni nesil soruları çözmüyorum. Buradan başlıyor ikizkenar üçgenler. Sorular basit yani, bence güzel. Çok şey değil, zorlayıcı da değil, çok basit de değil. Çözümlü videolar da var. Açıp izliyorum. Çözümlü videolar hakkında App Store'da çok fazla olumsuz yorum vardı ama ben şu anlık hiçbir olumsuzlukla karşılaşmadım. Bir kere güncelleme vardı herhalde uygulamada. O yüzden giremedim. Ama başka da ya sorun da değil bu zaten. Başka da hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım zaten.
4 test var. 4 testi çözdüm. Ondan sonra eşkenar üçgenler var. Eşkenar üçgenleri de yarın hallederim. Buradan ikizkenar üçgenler de gitti. Geometriyi de bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi yaptıklarımı işaretleyeyim. 5 test paragraf çözecektim. 5 test paragrafı çözdüm. 2 test problemler vardı. Onu çözdüm. Çarpanları ayırmadan 4 test vardı. Onu bitirdim. Olasılık, yani bilmiyorum, hiç olasılık çalışasım gelmedi. Olasılığı şey yapmayı düşünüyorum. YouTube'da bir hoca var. Hakkı Güngör adında. Mesela DGS'de yaş problemleri, mesela son 10 yıla dair yaş problemlerinin hepsinin çözümlü videoları var. Tüm konuları tek tek ayırmış ve DGS'de son 10 yıl boyunca çıkmış. Örnek veriyorum, üslü sayılar son 10 yıl boyunca çıkmış bütün üslü sayılar sorularını çözüyor. Yani gerçekten emek sarf etmiş. Takip etmenizi de tavsiye ederim. Olasılığı öyle halledeceğim. Üçgenler de zaten diğer sayfada, onu da işaretlemiş olurum. Bu şekilde bugünümü de böyle bitirmiş oldum. Şimdi hemen burayı hızlandırayım. Ben geldiğim yere kadar işaretleyeyim. Kampımın 33. gününü de böylelikle bitirmiş oldum. Şimdi aklımdaki planımdan bahsedeyim ama daha böyle kağıda dökmedim. Az sonra dökerim bu videoyu çektikten sonra. Ondan sonra yarınki videomda da bahsetmiş olurum. Ben bunları almıştım. İlk 15 soru işte 16, 30, 31, 45 ve son 15. Bir de bu beşli sayısal denemesini almıştım. Aklımdaki planım iftardan sonra 2 test paragraf çözüp paragraftan sonra yani bunlardan birini halledip sonra problemler kitabından problemler çözmek, sonra da geometri. Zaten bu matematik denemesini çözdüğüm zaman çözümlerini izlemek falan, denemeyi çözmek, süre tutarak falan vaktimi alıyor. O yüzden bu kadar az bir plan koydum kendimce. Eğer vaktim kalırsa da ben bu kitabı bitirmek istiyorum. Ya ben bunu çok güzel ilerledim. Yavaş yavaş çözdüm. Anlaya anlaya, bütün sorularını anlaya anlaya. 30. teste kadar gelmiştim. Yani yarısını çözmüştüm. Kalan sürede de buradan ilerlemeyi düşünüyorum. Yani vaktim kaldıkça bir test, bir test, iki test ne kadar çözebilirsem buradan ilerlemek istiyorum. Zaten son 15 günde full denemelere geçmeyi düşünüyorum. Elimdeki kitapları da o zamana kadar bitirmiş olurum. Ama aklımda tam bir planım yok. Daha hazırlamadım. Dediğim gibi yarın tam hazırlar sizle paylaşmış olurum. Artık çünkü denemelere geçmem gerekiyor. Önümüzdeki tasarının denemesine çok güzel hazırlanmak istiyorum. En azından o denemeyi güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin gerçekten tavsiyelerinizi dikkate alıyorum. Ona göre programı değiştirdiğim oluyor. Ona göre kitap aldığım oluyor. Bana çok yardımcı oluyorsunuz. Programım hakkında da fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ders çalışırken ara verdiğimde ya da boş zamanlarımda dergi okumayı seviyorum. Bugün de bu dergiyi aldım.
Kafka Okur'un dergisi, Ot dergisi ya da Kafka Okur'u alıyorum genelde. Hem yeni kelimeler öğrenmiş oluyorum. Böyle dergilerde ilk defa gördüğüm kelimeler oluyor. Ve paragraf çözmemde gerçekten yardımcı oluyor. Elimden geldiği kadarıyla kitap okumaya çalışıyorum. Olmadı dergi falan okuyorum. Paragraf çözme konusunda gerçekten beni hızlandırdığını düşünüyorum. Hem düzenli bir şekilde paragraf çözüyorum hem de elimden geldiği kadarıyla dergi ya da kitap okumaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Kampımın 33. günde böylelikle bitirmiş oldum. YouTube algoritması karşınıza hep böyle DGS ile alakalı videolar çıkarmasını isterseniz eğer videoyu beğenebilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kamp videolarımda görüşmek üzere.